Selam arkadaşlar. Bugün e, Toca World diye bir tane oyun buldum ve onu oynuyorum. Bugün yirmi dört saat markette e, yapacağım. Sabah olmuş mu? Evet. Bugün yanımda kankam var. Ben Kadir. Ben Emre. Evet, şimdi ilk olarak evden hazırlığımızı yapalım. Ve e, köpeği yapabilir. Akşam saklanırken havlayabilir. Onu eve alıp şöyle burada kalsın. Şimdi o zaman başlayalım. Ee, ilk olarak ne alalım? Değiştir. Bir tane kitap alalım mı? Yok ya. Canımız sıkılmaz diye düşünüyorum. Bir tane e, ekmek alacağım. Ekmek önemli. Ee, kanka senin istediğin bir şey var mı? Bir tane süt var mı? Ya da meyve suyu. Ee, süt var kanka. Çikolatalı var istersen. Tamam, çikolatalı bir tane süt al o zaman. Başka ne alırız? Başka bir şey yok diye. Aynen yok. O zaman gidelim. Kapağını da örtelim. Kapanmıyor mu? Evet, kapandım. Şuraya koyalım. O zaman gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada şimdi gitmeyeceğiz. Birazcık bir yerlere dolaşacağız. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videoların devamını gelmek istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da isim önerileriniz varsa gibi onları da yazabilirsiniz. Bu oyun oynayanınız var mı aranızda? Bu arada hep Roblox çekmeyeceğim. Yani başka oyunlar da çekeceğim. Ee, şöyle hep Roblox Roblox yani canınız sıkılabilir. Ee, yani başka oyunlar da olsun diye düşünüyorum. Evet. Evet. Kanka e, bir tane noodle alalım biz. Aynen bence de. Ben noodle'ları alıyorum. Şuraya koyayım. Ee, iki tane donut alıyorum. Şekerli şey. Bir tane mavi.
Kanka tamam artık. Hadi gidelim. Abartacağım. Üf, tamam ya tamam. Hadi o zaman gidiyoruz. Birazcık dolaşsaydık ya. Tamam dolaşalım. Olur. Evet şimdi gidelim. Burada cipsler var. Cips mi bunlar? Aynen pizzalar var. Ay hamburger ama almayalım ya hamburger. Hmm, burada sushi var. Sushi ister misin? Yok ya almayalım. Sushi belki olabilir. Pek e, umudum yok ama belki olabilir. Neyse. Gidelim. Tamam gidelim. Evet arkadaşlar bu arada e, eğer bu video çok beğenilirse arkadaşlar dört kişi gelecek. dört kişi beraber e, böyle ama onda A V M'de kalacağız. Bu markette kalmıyoruz. Evet. Ya. Evet şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar dediğim gibi çok kişi var burada. Şimdi açılmasını bekleyeceğim ve saklanmamızı yer var. Kanka gel. Tamam ya. Kendimi alamıyorum. Ne yapayım? Evet, şimdi valizi şuraya koyabiliriz. Buraya gelmiyor. Daha yeni öğrendiğim bir şey var. Bu ben şuraya gittim. Dur. Buradan çıkmak yasakmış. Kanka. Şöyle gidelim bakalım. Nereye yasak? Allah kasada biri varmış. Gel kanka gel gel. Hmm. Kanka yavaştan gidiyor. Dikkat dikkat. Marketimizin kapanmasına son on dakika. Kaldı. Aa, şöyle çok. Başka biri var mı? Şöyle bir bakalım. Yok gibi gözüküyor. Hmm, başka biri yok. Aynen yok. Benim yok, ben şimdi gidiyorum.
Allah. Sonra da kalsaydık ya. Komik olurdu yani. Kanka artık çıldırabiliriz. Aynen. Şimdi ilk olarak bir markete gezelim bence de. Evet. Burada okul var. Burada konsol oyunları, oyuncaklar. Ee, burada çocuğunuz varsa gelebilir. Burada telefon falan var. Ama elleyemiyoruz. Mutfak eşyaları var. Ya var. Ee, tabak çanak falan var. Burada pet var. Bu arada senin petine hiç benzemeyen. Ve pet shop geldik buraya. Burada kuş var. Şurada bir tane yılan ve kurbağa var. Yılan üstüne çıkmış. Kedi var ve akrep. Ee, bu neydi? Çekirge. Sonra burada bir tane de e, fare miydi ya? Hayır, o şey. Hmm, ismini unuttum ben de. Burada mamalar vesaire o tür şeyler var. Ee, burada kedi var. Yine kedi var. İyi. Kanka sen buradan aldın değil mi? Aynen, ben buradan aldım. Ben de bir ara belki buradan şu köpeği alabilirim. Bilmiyorum ama bence kuş da alabilirsin. Aynen ya, şu yeşil kuş daha güzel gibi gözüktü. Neyse tamam, şimdi odaklan. Burada A T M para çekme yeri var. Buradan çekemiyorum. Ha, çektim para. Benim oldu para artık. <laughs> Kanka biz böyle sap sap dolaşacağız mıyız? Ya doğru düzgün geziyoruz işte ya. Sus. Tamam ya, ne dedik. Burada sütler var. Peynir vesaire, sonra etler var. Sebze var. Burada da yemekler var böyle. Aa, şapka unutmuşlar burada. <laughs> Burada kasa var. Yaşasın. Hmm. Neyse, ben parayı şuraya bırakacağım. Şimdi o zaman ne yapalım? Valizi unuttuk. Valiz, valiz, valiz. Valiz nerede? Kanka artık benim yavaştan bir karnım acıktım. Şöyle şurada yemeğimizi yiyelim. Aynen ya, benim de karnım çok acıktı. Baya baya. O zaman hadi iştahlı yiyelim.
Ee, açılmadı. Yani ne zorlu bir şey. Ben nerede yiyeceğim aynen. Şöyle. Kanka hemen ne zaman yiyebilirsin ya? Ne yapayım işte, yedim. Şöyle. Dur. Ee, ekmek var mı? Bir tane donut yiyeceğim. Yok ya, karnım tok benim. Aynen benim de. Allah. Şimdi valizi toplayalım. Başka ne yapabiliriz? Ee, bence birazcık şu petlerle oynayalım. Ne diyorsun? Aynen ya. Birazcık benim de canım sıkıldı. Hmm, bu evcilmiş. Ben de alacağım kafama. Ben şu kediyi almak istiyorum. Var mı? Ya ben bunu alacağım. Neyse tamam. Birazcık zaman geçirmek için şunlardan yiyebiliriz. Ekmek yemek ister misin? Yok. Ben birazcık meyve mi yesem ki? İster misin? Hayır. Hmm, kanka ben hikaye okuyacağım biraz. Hmm. Üf, canım çok sıkıldı benim. Yani benim de burada bir şey yokmuş ya. A V M'ye gitseydim orası daha güzeldi. Kanka ben şu şeyleri açmayı deneyeceğim. Aa açıldı. Ben oyun oynayacağım. Tamam hadi. The World'da oynayalım. Hmm. Kanka atladık ya. E, tamam şu evi alacağım ben. Tamam sen al. Ya kanka bana elli T L'ni versene. Ya benim zaten param az ya. Sen ne diyorsun? Üf, tamam ben bırakıyorum. Oyundan çıktım. Üf, niye çıktım ya? Ben de çıktım hadi. Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Birisi geliyor ya. Kaçın çabuk ya. Kaçın. Ya olamaz. Birisi geliyor. Kanka kaç kaç. Ya valizi niye almadım? Valizi al. Valizi alsana. Tamam kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kanka hadi kaçsana. Ne bekliyorsun? Kim var orada? Orada kim var? Kim var orada? Kaç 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 kaç. Kaç hadi kaç kaç. Ay, arkadaşlar son anda kaçtık. Ya Allah'ım bu nedir ya? Eve gideceğiz. Hadi artık ya. Hadi hadi. Gidelim artık. Gidelim. Hadi ya gidelim artık. Gidelim. Arkadaşlar gidemiyorum. Neden? Kasıldı mı? Kastı galiba. Gidemiyorum arkadaşlar. Ya gidemiyorum. Deneyeceğim. Şöyle. Bir tane de şunlara gidiyorum. Kanka açamadım mı hala evi? Yok kanka açamadım da. Ya hadi açılsana artık. Şöyle deneyeyim. Olmuyor. Hayır. Hiçbir şekilde olmuyor. Bunu insan yer. E bunu da insan yer. E hadi açıl. Şimdi bunu insan yer. Bunu bu yer. Bunu bu yer. Bunu bu yer. Hadi artık açılsana ya. Ya açılsana hadi. Hadi açıl artık. Açılsana.
Neyse arkadaşlar, bugünlük artık bu kadar olsun. Ee, dediğim gibi kaçtık artık. Ee, böyle oluyor. Elimizden geleni yapmaya çalıştık arkadaşlar. Ee, kanka söyleyeceğim bir şey var mı? Ee, on beş K'ya ulaşırsak bence A V M'de kalalım. Aynen, bence de ya. Arkadaşlar on beş K'ya ulaşırsak, e, ulaşmazsak da artık ne yapalım? Aynen ya. E, on beş K'ya ula-, ulaşmazsak ya da ulaşırsak, e, A V M'de dört kişi kalacağız. Evet. dört kişi A V M'de kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar, e, bay bay. Hepinize güle güle. Evet, bugün Take World'un sonuna geldik. Bay bay.